Merhaba arkadaşlar. EAFC'ye, EAFC 24'e, FIFA 2024'e, Euro 2024, Avrupa Kupası 2024 geldi. Ve bugün sizden 3 maçlık bir video ile karşınızda olacağım.
Hazırsanız başlıyoruz.
İşte, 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 işte.
Şöyle diyoruz.
Euro
Oo!
2024 4 4 ve de geliyor Euro. Euro 2024 Almanya. Şimdi biz Türkiye'yi seçtik arkadaşlar. Ve de Avrupa serüveni diyoruz. Şuradan. Ben şöyle. Avrupa Geri diyoruz arkadaşlar. Euro 2024 diyoruz. Turnuva oyna diyoruz. Yeni turnuva diyoruz. Ve de takımımız Türkiye.
Türkiye'yi seçiyoruz. Niye bizi 4 yıldız yaptın ya? Bakın taraftarlara bakın. Milyonlarca taraftar geldi ya.
Müller, İbrahimovic, Torres, Zidane, Beckham,
Trezeguet, Ronaldo,
Modric, Gullit, Dondurma, herkes var ve Dünya Kupası dermişim. Avrupa Kupası'ndayız. Türkiye Avrupa Kupası'nda. İlk maç Gürcistan'la. Maç günü diyoruz arkadaşlar.
Bizim kadromuz bu şekilde.
Ünal, Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler, Barış Alper, Zeki Çelik, Söyüncü, Hakan Çalhanoğlu, Orkun Kökçü, Ferdi Kadıoğlu, Abdülkerim Bardakçı, Çağlar Söyüncü, Çelik ve Uğurcan Çakır var kalede.
Kalede Maç yap diyoruz.
Gürcistan'ı biz darma duman ederiz arkadaşlar. Ve de maç başlıyor. F grubu Türkiye Dortmund. Evet arkadaşlar. Ve de başlıyor. Başlıyor da başlıyor. Hem de nasıl başlıyor.
Arkadaşlar isterseniz iki video yapalım bence. Bence iki video yapalım yoksa bu video bitmez.
Hadi başlasana. Options'a basacakmışız. İşte Şunu hemen geçelim.
İşte Türkiye.
Bu uzun sürer.
Başlıyoruz. Euro 2024. İşte maç başlıyor.
Taktiğimizi biliyoruz.
Hemen arkadaşlar şuradan ayarlayalım. Eğer siz bilmiyorsanız siz de öğrenmiş olun. Ayarlar diyeceksiniz. Eğer burada iki kişi oynayacaksınız. Taraf seç diyeceksiniz. Ve buradan ayarlıyorsunuz. Sonra buradan geri evet diyorsunuz. Ve gene geri yapıyorsunuz. Ve de maça başlıyorsunuz. Haydi.
Kardeş ülkemiz geldi.
Şimdi
Arkadaş ülkemiz geldi. O yüzden
Arda Güler. Arda.
Paslı.
Arda.
Paslı oynatan bir taktik.
Haydi.
Bunlar da işte
Haydi Zeki içeri. Ne?
Hocam ne yaptık?
Hocam ne var?
He, ben faul yaptım ben.
Gürcistan faulünü kullanıyor. Kovac, Sivil, Mutzeyka, Mutuzleyka, Krava, Uğurcan Çakır,
Şöyle şımar mı?
Abdülkerim Bardakçı, Arda Güler, Arda Güler kazandı. Şimdi Ünal, Barış koşuyor.
Haydi Barış, haydi Barış Alper.
Barış, Barış vurdu. Gol!
Gol,
Gol, gol, gol, gol, gol, gol.
Barış Alper.
Gol, gol, Barış, Barış, Barış.
Türkiye 1-0, Gürcistan 0.
Türkiye 1, Gürcistan
Barış, Barış Alper'in golü.
Barış.
7. dakikada avladı.
Şimdi Kovrançiç onlar geliyor.
Gene Barış.
Şimdi Barış. Barış yanına koşuyor.
Barış sıyrılamıyor. Barış sıyrıldı.
Ferdi.
Çalım yapmayı denedi.
Şimdi Ferdi. Ferdi. Ferdi Barış.
Barış. Aldı topu ama dışarıya çıkarttı.
Barış'tan çıktı top. Konvançel. Losçini.
Barış Alper aldı.
Barış.
Barış Alper. Barış Alper gidiyor.
İçeriye gör.
İçeriye sokulmaya çalıştı. Sokulamadı. Ortayı açtı. Kafa.
Kafa. Ama Madel.
Mamardashvili.
Ah be.
Kvaratskhelia. Kaşiya. Kaba. Okuyamadım. Kababat demek ne? Kvaratskhelia.
Kvaratskhelia. Abdülkerim Bardak gider mi? Söyüncü. Söyüncü tuttu, Abdülkerim ileri doğru koştu. Şimdi Arda Güler aldı. Kerem. Kerem gördü Arda Güler'i. Arda Güler. Arda, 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 Arda neler yapıyor? Arda Güler. Arda Güler, Arda Güler. Bıraktı Kerem.
Ah be.
Kerem. Ağlar denedi ama kaleci. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu açtı ortayı. Şimdi önüne düştü Arda Güler'in.
Arda Güler.
Ah be. Ah, farklan dışarıda. Arda Güler bu arada çok kötü yapmışlar. Şimdi Barış, Barış, Barış Alper ortayı güç görecek. Barış, Barış attı. Ah be.
Mamardashvili. Mamardashvili. Kvaratskhelia. Tam indirdik.
Orkun Kökçü. Orkun Kökçü.
Kvaratskhelia.
Adamsın.
Yılmaz.
Barış. Şimdi Ünal.
Enes Ünal.
Enes Ünal. Enes ikinci gol Ünal. Türkiye Gürcistan'ı 2-0 yeniyor. 22. dakika.
Bu bizden Gürcistan'a ders olsun be. Kardeş ülkemiz ama mahvettik onları.
Ne kardeşi?
Ortaya da geç. Enes Ünal pas da verebilirdi ama şut da iyi tercih.
Ve de ağları buluyor. Şimdi maç devam. Evet arkadaşlar. Şimdi onlar biraz bastırmayı denedi, olmadı. Hayır, kaptırdık. Kvaratskhelia. O şimdi onların hata. Şimdi onların hata. Hadi. Ne hocam ya?
Ben Barış'ı zıplattım.
Şimdi.
Zeki Çelik.
Onların hatasından geri döneceğiz mi acaba? Önü gör.
Orkun Kökçü. Göremedi önü.
Uğurcan Çakır.
Uğurcan şimdi. Şimdi Zeki Çelik. Zeki Çelik. Şimdi Barış. Barış Alper. Barış. Barış Alper Yılmaz.
Göremedi.
Şimdi Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu ver.
Hakan. Hakan. Ah be.
Ah be.
Az farkla dışarıda. Hakan burada çok fena vurdu ama olmadı.
Hakan Çalhanoğlu. Şöyle baktı içeri ama pası gördü.
Şimdi Orkun. Hayır.
Orkun ne yaptın Orkun?
Kendimi göremedim. Orkun Kökçü. Orkun.
Losko.
Olmadı.
Koç. Çıkar. Koçar. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Abdülkerim Bardakçı verdi pasını.
Enes Ünal olmadı.
İyi hakem faul verdi mi?
Camış.
Vermedi.
Avantaj. Zeki Çelik.
Bir. Efsane bir at giriş. Böyle Vaşili. Koçar Vaşili.
Maç.
Matuzette. Barış.
Oo hocam.
Zeki Çelik. Faul var. Sarı kart.
Georgi Kovlençi.
Hayır gol. Çağlar Söyüncü verdi ara pasını. Barış Alper.
Barış.
Ver pasını.
Gördüm. Şimdi Ferdi ileride. Ferdi ortada.
Ah be, geçemedi rakibini.
Şimdi Barış aldı. Barış. Barış geçin içeri dedi. Ortasını açtı ama.
Olmuyor.
Kaleci Mamarda.
Mamardashvili. Matuzet.
Şimdi Arda Güler.
Aldık onu. Arda Güler.
Arda.
Enes Ünal.
Arda.
Enes Ünal.
Enes. Enes.
Enes Ünal.
Enes. Hayır.
Be, az farkla. Mamardashvili. Mamardashvili.
Şimdi Enes'in şutunu tekrar gözetliyoruz ama biz gözetleyene kadar kaleci Mamardashvili topu kurtarıyor.
Enes Ünal'in şutu. Gel. Gel.
Şimdi Hakan. Şimdi Orkun.
Orkun Kökçü.
Orkun açtı. Arda. Arda. Arda Güler. Seni gören gözler hep güler.
Kalecinin üstüne geldi. Mamardashvili. Kvaratskhelia. Orkun Kökçü.
Arda. Arda gidiyor. Arda Arda. Arda Arda Arda.
Barış Alper çok fena gitti. Aha, hata geri bozdular. Hop. Hakem bir dakika uzatma verdi. İlk yarı bitmek üzere. Hocam bitir diyoruz. Ve de Uğurcan Çakır'ın evinde maç bitti.
Oo, yok bitti.
İlk yarı bitti. İşte Türk bayrakları havada. Enes Ünal çok iyi oynadı ilk yarı. Gol olan şut %50 oran yapmış.
İki tane şut çekti. Bir tanesini gol attı.
İlkini Barış Alper Yılmaz attı 7. dakikada. Sonra 22. dakikada Enes Ünal attı.
Öbür maçı görüyoruz.
Portekiz Çekya'yı ilk maç
Daha İlk yarıda 3-2'yi patlatmış Portekiz kafalarında.
darma duman etmiş. Neyse.
Ama biz daha iyi.
Şimdi Kerem. Kerem koştu. Kerem gidiyor. Kerem çekemedi be Kerem.
Ortaya açsaydım.
Ne yaptın?
Aa.
Ferdi.
Ben kayacaktım zaten.
Ferdi. Ferdi attı. Arda. Arda Güler. Arda. Arda Güler.
Arda Güler vurdu.
Arda.
Kaleci. Mamardashvili. Gel. Bak sen bana atacaksın, ben ortaya atacağım. Ver ben bana. Açtım ortayı.
Kerem Aktürkoğlu be.
Oh be. Mamardashvili gönderdi. Şimdi kimmiş? Tam bize.
Hakan.
Orkun.
Orkun. Orkun Arda. Arda şimdi.
Pasla oynasana.
Şimdi Orkun Kökçü. Gördü Arda'yı değil Enes Ünal'ı.
Enes Ünal veremedi pasını.
Şimdi çok güzel bir giriş ama dışarıya gitti be. Aydın aydın Türkiye aydın. Şampiyon olacağız elbette. Burada şampiyon olmayı diliyoruz ama gerçek hayatta daha çok diliyoruz be. Türkiye bari gruptan ikinci çıkarsa bile Fransa ile oynayacak ama
Gruptan bizim mucizeyi başarmamız lazım. Her zaman
birinci olursak çok güzel olacak derken ilk gol yedik. İşte Kvaratskhelia böyle ağlara götürdü.
Kvaratskhelia mucizesi. Öyle,
Burada
öyle bir şut var mı kaleye ya?
Uğurcan Çakır bir şey yapamadı. Uğurcan Uğurcan.
Hop. Kravets.
Hop Enes Ünal. Enes. Enes Ünal koşturuyor. Enes Ünal. Enes. Enes Ünal. Enes Ünal bütün takımı yedi. Enes Ünal.
Enes Ünal.
Bütün takımı yiyip de bir gol. Bütün takım, bütün takım.
Enes Ünal yılın golü geliyor galiba.
İşte bu.
Enes Ünal.
Yanında Barış Alper var. Barış Alper.
Şurada bakın 3 kişi aldı önüne. Şuradan geçti, şuradan geçti.
Hop hop bam ve tam 90 lamba.
90'a patlattı.
Şimdi maç devam ediyor. Onlar da bir olduğunu unutmayalım.
Şu anda biz Portekiz'den üstünüz. İki farkla.
Evet. Şimdi Orkun Kökçü. Attı Arda.
Arda Güler bir gitmeydin.
Arda Güler. Oy! Arda Güler.
Arda Güler yalnız efsane oynanıyor.
Arda.
Hop hop.
Arda dönemedi.
Çekemedim ya.
Hayır. Yanlış hareket. Arda ayağına kaydı. Ya yanlışlıkla hep kaymaya geliyor. Hop.
Şimdi Enes Ünal efsane pas Arda Güler'den.
Uy!
Enes Ünal efsane çekti.
Enes Ünal gol.
Gol!
Enes Ünal, Enes Ünal, Enes Ünal. Artık sevinmiyoruz çünkü alabiliriz.
Maç bitti demektir. Maçı aldık. Hem de Enes Ünal'ın hat-trick'iyle alıyoruz galiba.
Evet.
Ünal'den hat-trick geldi. Şimdi rakiplerde aldık. Zeki Çelik.
Zeki Çelik.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu.
Vermedi pasını.
Orkun Kökçü.
Kerem Aktürkoğlu.
Ah be.
Veremedi.
Şimdi onlar geliyor. Kravekya. Kvaratskhelia. Enes Ünal. Orkun Kökçü. Orkun. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü.
Olmadı.
Ama dışarı Veljortingen.
Aa, yanlışlıkla pas verdim hemen ya geçeyim derken.
Şimdi Arda Güler. Hakan. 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 Hakan Çalhanoğlu.
Gol!
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan, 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 Hakan.
Hakan gol atıyor. 5-1 oluyor.
Artık grubun lideri olmuşuzdur herhalde diye düşünüyoruz. Maç bitince puanlara bakıyoruz ve videoyu oradan kapatıyoruz.
Ah be, az farktan dışarıya kaçırdılar.
Arkadaşlar, video çok uzun oldu. Sizi çok da sıkmamak için buradan ayarlara girdik ya. Şuradan maç sonuna simüle et diyorum. Bakalım kaç kaç çıkacak. 5-1 bizim attığımız farklar, 6-2. Biz 16 şut çekmişiz. İlerle dedim. Puan durumunda lideriz.
Portekiz ikinci yarı hiç gol atamamış. Çekya da atamamış. Şimdi Çekya ve Gürcistan. Gürcistan 4 gol yedi. Sıfırıncı. Ay, dördüncü. Çekya 1 gol yedi. Ay, Çekya 3, ay, Gürcistan 5 gol yedi. Sonuncu. Çekya 3 gol yedi. Üçüncü. Portekiz 2 gol yedi. İkinci. Ve biz Türkiye 1 gol yedik. Birinciyiz. Şimdi puanlar da biz 3'üz. Portekiz 3, Çekya 0, Gürcistan 0. İlerle diyelim, bakalım sıradaki maç kimle olacakmış.
Muhtemelen Portekiz olur.
Ve de evet, Portekiz.
Hadi biz kaçar.
Evet. Hadi bay bay.